on dört Şubat, milyonlarca insanın sevgi ve romantizmle kutladığı özel bir gün. Ancak bu tarihin arkasında saklanan gerçek, kanla yazılmış bir hikayeye dayanıyor. Roma İmparatorluğu'nda bir adam, ölüme mahkum edilmiş bir adam, sadece aşıkların özgürlüğünü savunduğu için hayatını feda eden biri. Onun adı Aziz Valentin'di. Peki on dört Şubat neden Sevgililer Günü olarak kutlanıyor? Gerçekten aşkın günü mü? Yoksa kapitalizmin en büyük ticari oyunlarından biri mi? Gelin, bu soruların cevabını birlikte keşfedelim. Tarih kitapları, Roma İmparatorluğu'nun en güçlü olduğu dönemde imparatorların ordularını güçlendirmek için sert kurallar koyduğunu yazar. Bu kurallardan biri genç erkeklerin evlenmesini yasaklamaktı. Çünkü aşk askerleri zayıflatırdı. Ancak bir adam bu emre karşı geldi. O, Valentin adında bir rahipti. Yasak olmasına rağmen genç çiftleri gizlice evlendiriyordu. Ve ne oldu dersiniz? Çok geçmeden yakalandı, hapishaneye atıldı ve ölüm cezasına çarptırıldı. İdam edilmeden önce Valentin son mektubunu yazdı. Sevgilisi için yazdığı bu mektubun son satırında ise unutulmaz bir cümle vardı. İşte bugün sevgililerimize gönderdiğimiz kartpostalların kökeni aslında buradan geliyor. on dört Şubat Sevgililer Günü, dünya genelinde farklı kültürlerde bambaşka şekillerde kutlanıyor. Kimileri bugünü aşk dolu anlarla geçirirken, kimileri için bu tarih ilginç geleneklerle dolu. Japonya'da Sevgililer Günü'nde çikolataları sadece kadınlar verir. Erkekler ise on dört Mart'ta Beyaz Gün adı verilen başka bir günde karşılık vermek zorundadır. Güney Kore'de eğer on dört Şubat'ta sevgilisi olmayanlar için bir gün arıyorsanız, Kore'de on dört Nisan'da kutlanan Siyah Gün var. O gün yalnızlar siyah makarna yiyerek bekar olmanın tadını çıkarır. Danimarka'da çiçeklerin yerine kurutulmuş çiçekler ve anonim aşk mektupları gönderiliyor. Günümüzde Sevgililer Günü, romantik bir gelenekten çok devasa bir ticaret makinesi haline geldi. Bugün sadece çiçek, çikolata ve hediyelerden ibaret mi? İşte rakamlar. Dünya genelinde her yıl yirmi iki milyar dolardan fazla para harcanıyor. on dört Şubat'ta en çok satılan şeyler: çiçekler, çikolatalar, takılar ve peluş oyuncaklar. Evlilik tekliflerinin yüzde kırkı Sevgililer Günü'nde yapılıyor. Peki, sizce Sevgililer Günü gerçekten aşkın bir kutlaması mı? Yoksa sadece büyük şirketlerin bizi alışverişe yönlendirdiği bir gün mü? Sonuç olarak Sevgililer Günü aşkı kutlamak için harika bir fırsat olabilir. Ama unutmayın, sevgi tek bir güne sığdırılamayacak kadar büyük bir duygu. Önemli olan sevdiğiniz insanlara her gün değer vermek.